Merhaba Mini arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir günde karşınızdayız arkadaşlar. Ben Mini, Mini tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Kasabın arkadaşı. Kasap derken arkadaşlar. Kasap öldü. Artık göremeyeceksin onu. Arkadaşlar kasap öldü gitti arkadaşlar. Öldü ya. Öldü biliyorsunuz mu? Yani artık cennette ve cehennemde olabilir. Hangi yerde olursa olabilir. Yani benim ismimi artık unutmayın arkadaşlar. Benim adım Mini. Onun ismi Kasap'tı. Bir daha kişinin ka bir daha ya bir kişinin adı Kaan'mış arkadaşlar. Bu ev yapan Kaan arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur videoları. İzlemişsinizdir arkadaşlar videoları. Ah ya düştüm işte. Dur çıkalım. Şöyle evet arkadaşlar. Çok güzel bir gün. Ve hadi başlayalım. Evet arkadaşlar çok güzel bir gün daha buradayız. Şöyle gidelim. Bugün inekleri bir keseyim. Yo, dur. Bir şuraya bir gidelim. Ee, bakalım. Akşam oluyor. Güneş batıyor. Hayır batmıyor. Güneş akşam olmasını sevmiyorum. Ya neyse. Şöyle aşağı inelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Gidelim. Yarın arkadaşlar Kaan'ın ziyaretine. Ay Kaan'ın demişim. Hmm, neydi? Kasabın ziyaretine gidelim. Allah düştüm ya. Herkes öyle oluyor bu yatakta. Evet arkadaşlar kapıyı açmayı unuttum. Bir şeycikler düşünüyordum. Keşke ben de ölsem ne yapardım ki diye. Bir gidelim şöyle arkadaşlar Kaan'ın ziyaretine. Merak ediyorsunuzdur arkadaşlar nerede olduğunu. Mezarlığa gidelim, mezarlığa. Of acıktım. Ama ben şimdi acıkırdım. Şöyle. Bir dua okuyalım çıkalım bakın arkadaşlar. Kasap. Hep kan deyip duruyorum arkadaşlar değil mi? Alışmışız ya dedi. Kasap arkadaşı öldü.
Daha buralara bir sürü mezar gömülecek. Ha buradan gidilmez lazım. Böyle buradan gideriz şöyle basarız. Allah! Oraya basarsan işte hiç iyi olmaz. Buraya gömülmez. Buraya basabiliriz. Burada toplantılar, şeyler yapılıyor. Evet arkadaşlar ama daha buralara basabilirim. Daha insan gömülmemiş. Daha hiçbir şey olmamış. Kasap ya, of ya, öldü ya. Daha bir video çekmeden öldü ya, bir video. Bir daha dönecekti, bir gün çekti, onu da döndü. O gün çekti. Bitti arkadaşlar bunun serisi, kasap serisi bitti. Ben varım arkadaşlar artık, ben varım, ben, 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 ben. Çok güzel bir gün. Gün kazaya gidebilir miyiz ki ya? Galiba katiller dört gün sonra bana gelecek arkadaşlar. Benim şey vallahi dört gün sonra gelebilir ama dikkat etmem lazım. Arkadaşlar çok iyi bir şey değil ama. Arkadaşlar bugün de bu, bu kadardı. Kaan'ı gösterdim. Ay kasabı gösterdim. Çok güzel bir videoydu. Hoşça kalın. Bye ve ne diyorduk arkadaşlar? Tik. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Güneş e, hangi e, ışınları vardır? Onu yazın yorumlara arkadaşlar. Güneşin hangi ışınları vardır? Hemen yazın. Hadi. Bye ve tik.